Dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanıyla tanışın William James Sidis. Dünyanın şimdiye kadar gördüğü en zeki insan. İlkokulu yaklaşık 9 ayda bitiren, 11 yaşında Harvard Üniversitesi'ne giren, hatta öldüğünde öğrenilebilen bütün dilleri konuşabiliyordu denilen dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanın unvanına sahip olan William James Sidis. Rus Yahudisi muhacir bir ailenin çocuğu olarak 1 Nisan 1898'de dünyaya geldi. Babası Boris Sidis, Harvard Üniversitesi'nde psikoloji akademisyeniydi. Annesi Sarah Sidis ise doktordu. William James Sidis değişik bir çocuktu. 6 aylıkken alfabeyi çözdü. 18 aylıkken New York Times okumaya başladı. 2 yaşında Latince, 3 yaşında Yunanca öğrenen Sidis, 4 yaşındayken anatomi üzerine denemeler yazdı. 8 yaşına gelmeden Rusça, Fransızca, İbranice, Türkçe, Ermenice ve Almancayı da öğrendi ve Wondergut olarak isimlendirdiği bir dil geliştirdi. Biz 12 yıllık zorunlu eğitimle uğraşırken William James Sidis ilkokulu 9 ayda bitirmiş. Sidis daha sonra Harvard Üniversitesi'ne başvurdu ve yazılı sınavların hepsinde başarılı oldu. Ama okul kurulu Sidis'in yeterli duygusal yoğunluğa sahip olmadığını söyleyerek Sidis'i okula kabul etmedi. Fakat azmetti, yılmadı, yıkılmadı, 11 yaşında ikinci başvurusunda kendini kabul ettirdi. Aynı yıl Harvard'da profesörlere 4 boyutlu objeler hakkında özel ders vermeye başladı. Harvard Üniversitesi'nden mezun olurken hazırlanan transkripte Sidis'in 40 dil konuşabildiği yazıyordu. Sidis'in bir günde bir dili öğrenebildiği ve ertesi gün diğer bildiği dillerde tercüme yapabildiği hakkında iddialar arasında. Rivayete göre kendisi bu bir günde dil öğrenme yeteneği sayesinde ölümüne dek öğrenebilen bütün dilleri öğrenmiş, hatta ileri gidip diller uydurmaya başlamış. Eşinin söylediğine göre Sidis'in kardeşi onu bir psikoloğa götürerek IQ testine sokmuş ve ölçülen değer 250 ila 300 arasındaymış. Sidis o zamanlar bilinmeyen, uzayda ışığı bile yutan kara delik denilen termodinamik alanlardan The Animage and the Inimage adlı makalesinde bahsetmiştir. Harvard'da eğitimini tamamlayan William James Sidis, 16 yaşında üniversitede hukuk fakültesine geçti ve hayatı farklı bir yönde devam etti. Marksist görüşe sahip olan James Sidis, 20'li yaşlarına geldiğinde sosyalist komünist eylemlere, mitinglere katıldı ve 1 Mayıs gösterilerinde hükümet tarafından tutuklanarak hapse girdi. Tutuklanınca ailesi devreye girdi ve Sidis'in hapis cezasını evde tamamlamasına karar verdiler. Görüşleri, katıldığı eylemler ve ateist olması Sidis'in çok ağır eleştiriler altında kalmasına neden oldu.
Genç yaşta zekasıyla manşet olduğu gazeteler artık onu ağır bir şekilde eleştirmeye başladı. Yaşamının geri kalan kısmını bilimden uzak geçiren Sidis, hayatının küçük gündelik işlerle devam ettirdi. 17 Temmuz 1944'te geçirdiği beyin kanamasından dolayı hayatını kaybetti. Evet arkadaşlar, bugün sizlere dünyanın en zeki insanı olarak bilinen William James Sidis'i aktarmaya çalıştım. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Diğer videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.